Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle şahane bir modelle karşınızdayım. Bugünkü modelimi şöyle bu güzel e, BİM'den aldığım e, iple ören bayan bu şekilde çok güzel bir renk var ve ipi de gayet güzel örgüler için, yelekler için şöyle ideal bir ip. Bu şekilde şöyle numaralarını da göstereyim. Evet, bugün yapacağım model de çok güzel bir model. Gerçekten harika ve şık ve şöyle ağır duran bir modelle olacak hanımlar. Bu modeli istediğiniz yerde kullanabilirsiniz ama çeyizler için bence en güzel modellerden bir tanesi sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi hemen şöyle ipimi kenara alıyorum ve hemen şöyle zincirlerimi çekiyorum. Evet. Şöyle zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz sevgili hanımlar. Ee, abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz yeni model attığımda ilk siz haberdar olursunuz. Bildirim size gelir ve modellerimden ilk siz görebilirsiniz sevgili dostlar, değerli takipçilerim. Şöyle hemen hızlıca zincirlerimi model anlatımı için çekiyorum. Şöyle biraz daha çekeceğim. Evet. Şimdi bu kadar model anlatımı için yeterli. dört tane zincir çektim ve hemen beşinci trabzana battım. Şimdi şöyle ikili trabzan yapacağım. Şöyle ben e, trabzan yapacağım. Siz tabii ki değişik lastik modelleri de yapabilirsiniz. Şöyle bir sıra ikili trabzanlar yapacağım. Yaptım tüm zincirlere tek tek şöyle ikili trabzan yapacağım hanımlar. Şimdi hemen videoyu fazla uzatmamam için hemen bu e, trabzan sıramı şöyle sona doğru getirip tekrar beraber olacağız.
Evet sevgili hanımlar, bu şekilde bakın şöyle zürafalarımı, e, trabzanlarımı tamamladım. Hemen şöyle dört tane zincirimi çektim ve ipimi doladım. Ben şöyle videoyu netleştireyim. bir, iki, üç, dört. Şöyle dördüncü e, trabzanın tepesine battım ve ipimi doladım. iki, üç, dört ve beş. Hemen şöyle fıstığı kapattım. iki zincirimi çektim. Aynı yere tekrar batarak ipimi uzattım. Tekrar iki, üç, dört ve beş. Hemen şöyle ikinci fıstığı yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci trabzana batarak şöyle bir e, trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci boşluğa batarak bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen bir fıstık burada yaptım. iki zincir çektim. Tekrar ipimi doluyorum ve tekrar aynı yere battım. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen ikinci fıstığı da buraya yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci boşluğa batarak hemen bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir, iki ipimi uzattım. üç, dört ve beş. İlk fıstığı kapattım. bir, iki zincirimi çektim. Aynı yere batıyorum. Ve tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen ikinci fıstığı da yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar tekli bir trabzan yapıyorum. Şimdi modelimin bakın birinci sırası bu şekilde ilerliyor hanımlar. Hemen birinci sıramı bu şekilde ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, bu şekilde birinci sıramı tamamladım. Hemen şöyle dört zincirimi çektim ve döndüm. İpimi doluyorum. Bakın burada iki fıstık arasındaki zincirlere batıyorum.
üç, dört ve beş. Hemen şöyle tek seferde kapattım. İki zincirimi çektim ve aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen buradaki fıstığı da kapattım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Hemen bu tekli trabzanın tepesine batıyorum. Ve şöyle ipimi bir, iki, üç de çıkarttım. Hemen aynı yere batıyorum. bir, iki, üç de çıkarttım. Aynı yere battım. bir, iki, üç de çıkarttım. İki zincirimi çektim, ipimi doluyorum ve aynı yere batıyorum. Tekrar bir, iki, üç de çıkarttım hanımlar. İpimi doluyorum ve bir, iki, üç. İpimi doluyorum. bir, iki, üç de çıkarttım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle ipimi doladım ve hemen iki fıstık arasına batıyorum. İpimi uzattım. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen birinci fıstığı tamamladım. İki zincir çektim, ipimi doladım ve tekrar aynı yere battım. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen ikinci fıstığı da kapattım. Ve ipimi doluyorum. Bakın buradaki tekli trabzanımız var. Hemen içine batıyorum. bir, iki, üç de çıkarttım. Siz bu şekilde iki defa da üzerine alabilirsiniz. Ve aynı yere batıyorum. Bakın üç de çıkartıyorum. Biraz trabzanlarımı büyük yapıyorum. Dengede dursun diye şöyle fıstık modeliyle. Hemen iki zincirimi çektim. Tekrar iki defa doladım ve aynı yere batıyorum. bir, iki, üç de çıkarttım. iki defa doladım. Aynı yere batıyorum. Ve tekrar aynı yere batıyorum ve üç trabzanımı burada tamamlıyorum. İpimi doladım. iki fıstık arasına atıyorum. İpimi uzattım. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen buradaki fıstığı bu şekilde kapattım. İki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. İkinci fıstığı da bu şekilde kapattım. İpimi doluyorum. Ve tekrar şöyle tekli trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. Tekrar aynı yere battım.
Ve tekrar önce üç trabzan yapıyorum ve iki zincir yapıyorum. İpimi iki defa doluyorum. Aynı yere batıyorum. Tekrar aynı yere ve bu şekilde hanımlar modelimi bu sırasında bu şekilde hemen ilerletiyorum. Hemen sıra sonuna modelimi tamamlayıp geliyorum. Evet, sıramı bu şekilde sıra sonuna geldim. Hemen buradaki fıstıkları da yapıyorum. beş defa dolayarak iki zincir ve tekrar aynı yere batarak, evet, şöyle kenardaki fıstıkları da yaptım. Hemen dört zincirimi çektim ve döndüm. İpimi doladım. Aynı bakın iki fıstık yaptım, aradaki zincirlere batıyorum. Ve tekrar beş defa doluyorum ve birinci fıstığı yaptım. Hemen iki zincir çektim, ipimi doladım ve aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar beş tane doladım ve bir, iki, üç ve dört zincirimi çektim, ipimi doladım. Şimdi burada tekli trabzanın tepesine üç tane trabzan, iki zincir, tekrar üç tane trabzan ve tekrar bakın ortaya batıyorum ve bir tane tekli trabzan yapıyorum. dört zincirimi çektim, ipimi doladım. Hemen bu iki fıstıkların arasına batıyorum. Tekrar aynı modeli yapıyorum. Evet, beş doladım. Birinci fıstığı kapattım. Hemen iki defa doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar beş tane dolduruyorum. Hemen şöyle bir, iki, üç ve dört zincirimi çektim ve şöyle tekli trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim ve hemen aradaki fıstıkları yapıyorum.
Ama birinci fıstığı burada kapattım. İki zincir çektim. Aynı yere batıyorum ve tekrar ikinci fıstığı da yapıyorum. Hemen ikinci fıstığı da yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doluyorum ve tekrar tekli bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve modelimi bu sıramı da bu şekilde ilerletiyorum hanımlar. Hemen sıramı sıra sonuna ilerletip geliyorum. Evet hanımlar. Bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum hanımlar. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum hanımlar. Şimdi bakın iki sıramızı tamamladık ve tekrar modelimizin tekrarını yapacağız. Şimdi hemen önce fıstıkları yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Şimdi bakın ipimi tekrar iki defa doladım. Hemen tekli trabzanın şöyle tepesine battım. Ve bir, iki, üç de çıkarttım. İki defa doladım. Aynı yere battım tekrar. İki defa doladım. Aynı yere batıyorum. Ve şöyle üç trabzanı tamamladım. Hemen iki zincir çektim. Tekrar ipimi doladım ve tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar şöyle üç trabzanımı bakın. Tekrar üç trabzanımı burada tamamladım. Hemen ipimi doluyorum. Aradaki fıstığı yapıyorum. Hemen buradaki fıstığı kapattım. İki zincirimi çektim. Aynı yere batıyorum. Evet. İpimi doladım. Şimdi tekrar tekli trabzanın tepesine ama iki defa doluyorum. Batıyorum. bir, iki, üç de çıkarttım. iki defa doladım. Aynı yere batıyorum hanımlar. Model zaten bu sıradan sonra kendini tekrarlıyor. Modelimizin bakın üç tane trabzanı yaptım. iki zincir, tekrar aynı yere batıyorum ve tekrar üç trabzan yapıyorum.
Evet. Bu şekilde hanımlar. Bakın modelim bu şekilde olacak. Şimdi modelimi ben şöyle tamamlayacağım. Sıra sonuna tamamlayacağım hanımlar. Sizler için şöyle model zaten kendini tekrarlıyor hanımlar. İki sıradan oluşan bir model. Ee, bu modelimizi tamamladık. Tekrar tekrarını başlayacağız. Hemen sizler için şöyle biraz daha ilerletip geleceğim. Evet hanımlar. Bugünkü modelim de bu şekilde. Şöyle sizler için ilerlettim. Bence harika bir model oldu. Bu modeli iki renkle yaptım hanımlar. Bakın bu farklı bir renkte. Şimdi hemen şöyle. Bu da açık renkli, hem koyu hem de açık renkli sizler için. Bakın bu şekilde modelimi şöyle çok güzel bir model. Şöyle hemen çabuk ilerleyen bir model. Bakın bu renkte, şöyle açık renkte bu şekilde bence muhteşem. Bu da bu şekilde çok kibar, şöyle nazik duran bir model. Evet, hangi rengi beğendiğinizi söylerseniz sevinirim hanımlar. Bence her iki renk de kendi tarzından güzel. Bu açık renk daha şöyle e, gösterişli duruyor. Bu da çok sade, şöyle nazik duran bir renkle bugünkü modeli tamamlıyorum sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.